Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı geride bıraktık Deha dizisinde. Bakalım önümüzdeki bölümlerde D H'da neler yaşanacak biliyorsunuz arkadaşlar. Devran her şeyi bırakmıştı ve Bora'nın intikamını alma, almanın rahatlığıyla tekrar eski işine, okula geri dönmüştü. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Tabii ki de arkadaşlar ta İmre ve Esme'nin kaçırılmasına kadar. İmre ve Esme tamamen kaçırıldı ve İmre'yi kurtaran isim Devran oldu. Peki arkadaşlar Esme'ye ne olacak? Esme'nin vedası mı gerçekleşiyor? Ben açıkçası arkadaşlar Esme'nin vedasının gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Önümüzdeki bölümlerde hatta Esme ve Karga cephesinde bir şeylerin yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Karga'nın bakışları Esme'ye karşı değişikti. Önümüzdeki bölümlerde Karga'nın da cezaevinden çıkacağını ve tabii ki de Esme ile bir araya geleceğini düşünüyorum. Sizler peki Esme ve Karga arasında bir şeyler yaşansın ister misiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.